Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi'de stop loss nedir ve stop loss nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz değerli takipçilerimizle birlikte başlayalım. Sahip olunan X firmasına ait bir hisse senedi fiyatı yirmi lira ise ancak zaman zaman on altı liraya düşüp yeniden yükselişe geçiyor ise on sekiz liraya düştüğünde stop loss koymak gereksizdir. Stop loss koymanın mantıklı olması için hisse senedinin normal değişimin üzerinde oran belirlemesi gerekir. Kısacası stop loss koymadan önce iyi bir analiz yapılarak grafik incelenmektedir. Yani incelenmesi gerekiyor. Stop loss aslında zincir emir koyarak e, gerçekleştirebilir. İşte bunun altına düşerse stop loss, işte satış emri ver gibi. E, bunu da Yapı Kredi'nin yatırım aracını kullanarak gerçekleştirebilir. Belli seviyenin altına düştüğünde satış emri verebilir. Stop loss yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi Yapı Kredi yatırım açıp yatırım hesabınızı açıp buradan stop loss koyabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.